Sporcular burada ısınıyorlar başkanım. Evet.
Başkanım hoş geldiniz. Merhabalar, nasılsınız? Resepsiyonda görmüştü. Evet. Sizi çok seviyorum demişti.
Boğaz'ın efendileri. Boğaz'da devamlı yüzüyorlar.
Mersin nasıl?
Başkanım merhaba. Güzel bulduk başkanım. Daha önce de geldiğimiz biliyoruz zaten güzel. Güzel oluyor bu etkinlikler.
Hoş geldiniz. Ben iddialı mıyız yarışta? Şimdi bir kere Mersin deniz kenti, bunun yanında spor kenti aynı zamanda. Bugünkü etkinlik de çok anlamlı, çok güzel. Soli Pompeiopolis yüzme maratonu. Bu Mersin açısından hem tanıtım açısından hem buranın özelliklerinin ortaya çıkarılması açısından hem de kentin hareketliliği, insanların bir araya gelmesi, etkinlik her zaman insanları bir araya getiren, mutlu eden, hoş zamanlar geçirmesine sebep veren, hayatına renk katan aktiviteler. Bugünkü yapacağımız yüzme yarışları da bunlardan bir tanesi. Birçok alanda aslında Mersin'de yenilikler var. Etkinliklere önem veriyoruz. Kültüre, sanata da önem veriyoruz. Spora da önem veriyoruz. Onun için de çok övündüğümüz, çok da anlamlı bulduğumuz Kır Çiçekleri projemizi hayata geçirdik. Mersin'i bir spor kenti, sanat kenti, kültür kenti yapma yolunda bugün yapacağımız yarışmada bir etkinlikte bir anlamda aslında bir nokta. Çok daha büyük işler yapacağız. Yani bunlar bir yıla matuf hani ya da iki yıla matuf değil de belirli süre aralıklarında bu yıldadır, 2 yılda bir, 3 yılda bir dünyada örnekleri vardır ama bunu uluslararası boyuta da taşımak aslında nihai hedefimiz. Bunları da gerçekleştireceğiz.
Start verildikten sonra sizden ricamız dikkatli bir şekilde derinliği yakalamadan, derinliği yakalayana kadar yürüyelim, koşabiliriz ama derinliği yakalamadan lütfen balıklama atlamıyoruz. Bir tane uzun halat, kulvar ipimiz var. Onun ortasından geçeceğiz.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Mersin Soli Pompeiopolis Yüzme Maratonu'nu başlattı. 8400 metre ve 1200 metre olmak üzere iki parkurda yarışacak yüzücüler. 8400 metrelik parkurun başlangıcını Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer yapacak.
Biraz daha gelin, biraz daha gelin, biraz daha gelin.
Metin ön tarafa gel, daha rahat çıkarsın.
Herkes hazırsa çekiyorum.
Metin bende.
Evet.
Evet. Hareket.
Şimdi bak.
Abi verir gibi yap, içmesin.
Onu başhekimle görüşeceğiz. Öyle mi? Evet. Çünkü yanlış bir yargı başhekimle görüşeceğiz.
Abim yok mu? Nasıl?
Süper.
Vallahi en haberi oldu herhalde.
Walking cane here at my side. I take it everywhere I go.
Teknik kurulu üyesi. Arkadaşlar şu anda denizdeler. Hakem arkadaşlar yerlerine geçiyorlar.
Çok yaklaşmış.
Büyük yazın abi.
8400 metrelik zorlu bir parkurun sonunda yüzücüler varış noktası olan Taşkıran'da bitiş çizgisine yaklaştı.
Açıkçası çok zordu yani. Bu kadar zor olmasını beklemiyordum. Daha önce birkaç açık suyum vardı. Hani bir ara gerçekten yapamayacağımı düşündüm ama <laughs> bir şekilde bitirdim. Orada son bir gücümle bastım ve koşmaya çalıştım. Orada tek düşünebildiğim bir an önce bitirmekti. Birinci olabilmekti. O kadar yüzdükten sonra boşa gitmesini istemedim. Biz açık suya farklı illerde gidiyorduk. Mersin'e girmek güzel oldu.
İlk defa katıldım. Heyecanlıydım. Ya bence fena da yüzmedim yani. Güzel yüzdüm bence. Son böyle bir kilometre falan kala bayağı yoruldum. Bitmeyecek falan sandım ama güzeldi. İşte Vahap Başkan'a teşekkür ediyorum bu programı yaptığı için.
Mersin'in güzel denizinde yüzmek harika. Büyükşehir Belediyesi'ne bir kere daha teşekkür ediyorum bana bu mutluluğu yaşattığı için.
1200 metre yarıştım. 32 dakikada bitirdim. Aslında ben 30 dakikada yüzerim diyordum ama bir 2 dakika geç bitirdim. Ama müthiş keyifliydi. Çok keyif aldım. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden bu yarışın uluslararası hale getirilmesini istiyorum. Başkanım Vahap Seçer'e de sonsuz teşekkürler. Tebrik ediyor, başarılar diliyorum başkanıma.
Ve sporcularımızın ödüllerini takdim etmek üzere Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'i alkışlarınızla davet ediyorum.
She keep playing me dumb. I'm a player for fun. Y'all don't really know my mental. Let me give you the picture like stencil. Falling out in a drought. No flow, rain was pouring down. See that pain was all around. See my mode was kinda lounge. Didn't know which way to turn. Flow was cool, but I still feel burned. Energy up, you can feel my surge. I'ma kill everything like this purge. Let me elevate, this ain't a break. Have you walking on a plane?
Efendim sporcularımıza çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Başkanım sizi bırakmıyoruz.
She far from plenty, her and all the candy. Yeah, we
Efendim gençlerimizi
Kızlarımızı kutluyorum. 8400 metre iyi bir mesafe. Bu başarılar uluslararası arenada da taçlandırırlar ümit ediyorum. Mersin'i bir spor kenti yapmak istiyoruz. Buna da çok uygunuz. Bir deniz kentiyiz. Başta yüzme ve deniz sporları, yelken gibi birçok, optimist gibi birçok konuda aslında başarılı olabiliriz. Yarışan, kazanan ya da kazanmayan bütün sporcularımızı canı yürekten kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Efendim, sporcularımızı tebrik ediyoruz.